Merhaba, ben Mümine. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün bir önceki videomda bahsettiğim gibi saç bakımımdan bahsedeceğim size. Öncelikle birçok ürün göstereceğim. Şimdi bu süreç tamamen benim sürecim. Kendimle alakalı olan bir şey yani bu. Cilt bakımı da bence çok kişiseldir. Bana iyi gelen ürün karşımdaki insana iyi gelmez. Çok farklı bir çağda yaşıyoruz. Artık her şey övülüyor. Her iyi, kötü her şey övülüyor. Süreç böyle olduğu için de şimdi biraz göstermeye korkuyorum ama dediğim gibi bu tamamen benim şahsi deneyimlerimden elde ettiğim, bilgisini çıkardığım bir cilt bakımı rutini. Öncelikle günlük, haftalık, 15 günde bir ve aylık şekilde uyguladığım cilt bakımlarım var benim. 28 günde bir pardon. Günlük olarak uyguladığım cilt bakımımdan haftalık dediğim gibi 15 günde bir ve aylık olarak uyguladığım cilt bakımlarından bahsedeceğim. İlk baştakinden başlayalım isterseniz. Öncelikle bu sürece nasıl başladığımdan da bahsetmek istiyorum. Şimdi ben 27-28 yaşıma kadar herhangi bir şekilde işte sivilce nedir, siyah nokta nedir, vücutta nasıl çıkar, çıkmalı mıdır, çıkmamalı mıdır? <laughs> Bunları hiç bilen bir insan değildim. Ya ergenlik sivilcesi dahi çıkardığımı hatırlamıyorum şahsen. Ancak 27 yani işte o süreç içerisindeyken yüzümün şu kısımlarında aşırı bir sivilcelenme oldu. Ama anlatamayacağım bir sivilcelenme. İlk önce minik minik işte ucu beyaz olan kısımlar başladı. Sonra kırmızı, içinin boş çünkü sıktım. Doktor bana sıkma demesine rağmen, demesi yani sıkma dedi ama ben yine sıktım, dayanamadım. Bu da beni çok üzüyordu o süreç içerisinde. Yani çok büyüklerdi. Ya bir yere gidiyorsunuz, insanlardan ilk temas ettikleri şey yüzünüz. Dönüyorsunuz böyle, aa canım ne oldu işte, mutlaka herkesin bir Roaccutane geçmiş oluyor bu arada. Keza benim de oldu. İşte şöyle oldu da böyle oldu da o mu oldu da bu mu oldu da şuradan mı geldi, niye sivilce oldu, aman sakın sıkma. Bunların hepsine maruz kaldığım bir süreç oldu ve bu süreç beni çok yıprattı. Çünkü dediğim gibi insanların ilk temas ettiğiniz, ilk iletişime geçtiğiniz yer yüzünüz ve yüzünüzün bu kısımlarında olduğu gibi bir sivilce var yani. İlk başlarda minik minik olan şeyler ardından büyümeye başladı. O süreç içerisinde bir dermatoloğa gittim ve dermatoloğun bana tavsiyesiyle işte akne jel türevi ilaçlar kullanmaya başladım. Bunlar da etkili olmayınca Roaccutane kullandım. Ve karaciğer o kadar yoran bir ilaç ki. Başka şeyleri de tetikliyor bu arada. Ya ondan bahsetmek aslında benim haddime değil ama ben dediğim gibi bu tamamen benim sürecim ve benim deneyimim. Zor bir süreçti benim için. Yanlış hatırlamıyorsam 8 aya yakın bu ilacı kullandım. İşte dudak kurulukları, cilt kurulukları aşırı bir şekilde artık böyle hatırlıyorum nemlendirici yiyecektim yani o boyuta geliyordum.
Sonra bu tedaviden sonra elhamdülillah geçti. Sivilcelerim geçti, hiçbir sorun olmadı. Gayet iyiydim. Sivilcelerim, yani çene bölgem geçti. Hatta bebek cildi gibi bir cildim oldu. Ama o süreçte aşırı dikkat ettiğim şeyler oldu. Ve doktorumun tavsiyesiyle belli başlı markalarla tanıştım mesela. Bu markalarla beraber bana işte dikkat etmem gerektiği, beslenme tarzımı değiştirmem gerektiğinden falan bahsedildi. Neyse ben bu şekilde kurtuldum. No dedim, kurtuldum yani nihayetinde. Sonra ben yavaş yavaş içerik okumayı öğrendim. Yani ben aldığım bir ürünün içerisinde ne yazıyor, bu nedir, bu burada neden yazıyor? <laughs> Ve dikkat ettiğinizde hemen hemen hepsi Latince veya İngilizce yazan kelimeler ama çok bunun için özel bir eğitim almama gerek yok. İnternetten de araştırabilirim diyebilirsiniz ki bence herkes bunu yapmalı. Hatta hatırlıyor musunuz bilmiyorum, bazı aplikasyonlar vardı. İşte içeriği gösteriyordunuz. İçeriğin içerisindekiler, yani içindekiler kısmı bize aktarılıyordu. Ben de bu şekilde içerik okumayı öğrendim. İçerik okumayı öğrendikten sonra da kendimce küçük bir mini bir rutin oluşturdum. Rutinimi oluşturduktan sonra benim için artık sivilce defteri bitmişti sonuçta. Bitti artık yani. <laughs> 35 yaşında bir insan olarak artık sivilceyle uğraşacak yaşları geçtiğimi düşünüyordum ki geçen seneye kadar. Geçen sene yine aynı şekilde rutin olarak doktor kontrollerine gidiyorum ben. İşte bu obezite merkezine gittiğim süreç içerisinde obeziteye de gidiyorsam gitmişken de cildiyeye de gideyim. Çünkü dediğim gibi ben çok aşırı yağlı bir cildim var. Ve kan değerlerime sürekli baktırıyordum. Ben de o dönem içerisinde de saçlarımda yer yer dökülmeler, işte kaşıntılar, ter bezlerimin çıktığı yerlerde olmaya başladı. Neyse cildiyeye gittiğimde ya dediğim gibi tamamen aslında birazcık da yani dikkat mi ediyorum bilmiyorum. Ben birazcık vücudumda olan her şeye çok dikkat etmeye elimden geldiği kadarıyla çabalıyorum. Öncelikle şu kısımlarda böyle yine aynı o irinli irinli sivilceler gibi olmaya başladı. Ve ben dediğim gibi bunu pek kale almadım. İşte kendimce tonikler kullanmaya başladım. Baskılamaya başladım yani işte yine sıkılmaması gerektiğini bile bile yine sıkmaya başladım. Ardından bu sadece benim bu kısmımda olmaya başladı. Boynun kısmında olan sivilcelerin koltuk altında da olmaya başladığını gördüm ve bu beni aşırı şaşırttı. Çünkü böyle bir durumum yoktu. Yüzümde sadece sivilce çıkmıştı. Doktora gittim dediğim gibi. Doktora da gösterdim. Halk arasında bilinen adıyla köpek memesi hastalığına sahipsin dedi. Dedim ki ne? Nasıl böyle bir şey olabilir? <laughs> O da nedir? Yine Google amcamıza sorduğumuzda vahşetil, dehşetil arz göstermeye başladı bana ve ben aşırı korktum. O süreçte de hani bir kilo vermem gerekiyormuş. Çünkü vücudumdaki fazla yağın dışarı atılımıymış bu. Dedim ki bilmediğimiz için yani çok hatalar yapılıyor.
O süreçte akne jel tekrardan doktor bana verdi. Sonra bu Klikolon denilen bu ilacı verdi bana ve antibiyotik verdi. 7 gün boyunca kalçadan antibiyotiğimi gittim, binomum hastanede oldum. İşte gerekli olan ilaçlarım kullanıldı. İşte bunu vücudumun yara yerlerine uyguladıktan sonra bitti. Çok şükür elhamdülillah bundan da kurtuldum. Ama korkuyorum çünkü bu anladığım kadarıyla bu hastalık sürekli kendine reaksiyon veren hastalık. Ve dediğim gibi az önce çok büyük sivilce, ya kıpkırmızı burada bir şey. Ve geçmiyor. Yani normal bir sivilcenin oluşulup işte giriş gelişme sonuç bölümünde bitmesi gerekirken bu gelişmede kalıyor yani. Girişi yapıyor, gelişmede kalıyor. Ben hatırlıyorum hatta 2,5 ay o sivilce orada kaldı yani, sivilce dediğim şey. Aman yarabbim, gitmiyor. Giderken de böyle mor bir şekilde gidiyor. Kızarıyor, esmerleşiyor, başka bir biçime giriyor. Bu şekilde <laughs> oluyor. Böyle korkunç bir şeymiş gibi anlattım ama yani rahatsız olmayan insanlar mutlaka vardır. Ben sadece birazcık pimpirikliyim. Şimdi size yani genel olarak cildiye ile tanışma olayımdan bahsettim. Ardından da cildim için neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Yani aslında demek istediğim şey şu benim. Ne kadar iyi bakarsanız bakın, ne kadar iyi baktığınızı düşünürsünüz, düşünün. Neler uygularsanız uygulayın. İçten mutlaka cildinizi temizlemeniz gerekiyor. Bütün organlarınızı temizlemeniz gerekiyor. O kadar çok karaciğerimi yordum ki ben anlatamam size. İşte kendim sigara içki tüketmiyorum ama ne yazık ki sigara içilen ortamlarda bulunuyorum. Yememem gereken yağlı şeyler varken hepsini tükettim. Hayvansal yağlı çok beslendim. Akdeniz tipi beslenmek varken. Günün sonunda buna baktığımda pişman mıyım? Evet. Keşke mi diyorum? Evet. Umarım bu birazcık daha genç yaştaki izleyicilere ulaşır da yani neyi nasıl yapılması gerektiğini kendimizce öğrenmeye çalışıyoruz. Mutlaka bir bilene sorulması gerekiyor. Bunu söylemek istiyorum. Bunu söyledikten sonra da rutinime başlıyorum. Çünkü bu konular beni aşırı üzüyor. Cahiliyet değil de bilgisizlik beni üzüyor. Ulaşılabilecekken ulaşamamak beni üzüyor. Neyse. Şimdi konumuza geri dönüyoruz. Öncelikle sabahları nasıl bir cilt bakımı uyguladığımdan bahsedeceğim. Sabah uyanıyorum. Uyanır uyanmaz hemen yüzümü mutlaka yıkıyorum ben. Yıkadıktan sonra tonikliyorum. Onu da göstereceğim size. Ben The Pure Selection markasıyla çok iyi anlaşıyorum. Daha doğrusu ben bu ürünlerle iyi anlaşıyorum. Birinci anlaşma nedenim ve en büyük nedenim hayvansal deney yapmamaları. Türk markası olduğunu biliyorum kendi araştırmalarıma göre. Seviyorum da. Üretilen yerin Ümraniye olduğunu biliyorum. Arkasında yazıyor bu arada bunların hepsi. Ve beni aşırı mutlu ediyor.
Bundan önce birçok marka denedim bu arada. Cildimle uyuşmadı ya da ben maddi olarak uyuşamadım onlarla. Mutlaka iki ürünü kullanıyorum. Önce yıkıyorum, sonra tonikliyorum. Yapmam gereken işlerim oluyor genelde. Sabah uyanır uyanmaz namaz kılmak, yoga yapmak, protein sütümü hazırlamak gibi. Bunları hazırladıktan sonra da iyice bu arada tonik emiliyor ve tekrardan bir gül suyu fıslatıyorum yüzüme. Bu o kadar rahatlatıyor ki beni, anlatamam size. Veya bazı sabah uyanır uyanmaz gül suyu fıslatıyorum ve bebek oluyorsunuz. <laughs> Ardından işte dediğim gibi yogaydı, namazdı, işte süt hazırladıktan sonra eğer dışarı çıkmam gerekiyorsa mutlaka nemlendiriyorum. Şu an nemlendiricimi arıyorum. Önümde o kadar çok ürün var ki anlatamam size. Mutlaka nemlendirmeden önce C vitamini tabii ki sürüyorum. Şimdi göstereceğim birçok ürün benim bu markadan olacak. Sadece spesifik başka ürünler var. Onları göstereceğim. Bu markada olmayan veya benim erişemediğim fiyat olarak da. C vitaminini ben bu markayı, bu ürünü kullanıyorum ve çok memnunum. Canım benim, çok da seviyorum kendisini. Nemlendiricisini kullanıyorum. C vitamini uyguladıktan sonra veya güneş kremini uyguluyorum. Bu ürünler şu an getirmemişim, yanımda değiller ama çok severek kullanıyorum. Eğer ki elimin ulaşamayacağı bir yerdeyse Bepanthol'ün bu ürününü kullanıyorum. İçerisinde 25 SPF idi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, SPF güneş kremi var. Direkt bunu uyguluyorum. Ama bu asla yeterli değil. Mutlaka bir güneş kremi de uygulamam gerekiyor. Bazen şunu uyguluyorum. Çantama atıyorum, hiçbir şey yapamıyorsam yolda yürürken uyguluyorum. Bu şekilde sabah rutinimi ben bu şekilde oluşturdum. La Roche-Posay'ın bu ürünü de kullanıyorum nemlendirici olaraktan. Bu ürünü de daha yeni rutinime eklemeye başladım. Memnun kalırsam seve seve de böyle memnun kaldım, şöyle memnun kaldım diye iletirim de. Şimdi bu sabah rutinimi uyguladıktan sonra işte eve geliyorum, duş alıyorum. Bu tamamen ameliyat sürecinde, yani bu bir aylık sürecimde olan bir şey. Ancak ben normal iş hayatımdayken çalıştığım dönem içerisinde yine sabah mutlaka yüzümü yıkayıp tonikleyip güneş kremliyordum. Ardından işe geliyordum. Saat 10 gibi tekrardan yıkıyordum ben yüzümü. Çünkü dediğim gibi ellerim kirlenebiliyor ve ben bunu hiç tahammül edemiyorum. Kirli ellerle hiçbir şey yapamam ben. Bu birincisi pandemi. Aslında birincisi benim tamamen cildiyecimle alakalı. Cildiyecim bana dedi ki el pis, elin asla yüzüne dokunma. Ona çok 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 özen gösteriyorum. Çünkü sivilcelerimin geri gelmesini asla istemiyorum. İstemediğim için de böyle bir rutin uyguluyorum kendimce. Yıkayabildiğim kadar çok elimi yüzümü yıkayarak çalışıyorum. Bir kere namaz kılıyorum. Namaz kıldığım için de 5 vakit elhamdülillah <laughs> elimi yüzümü yıkıyorum. Bunu da mutlaka bir Yüz yıkama jeliyle ve tonikle destekliyorum. Ardından da yine güneş kremini uyguluyorum nemlendiriciyle beraber. Diyelim ki bunların hepsini uyguladım ve akşam eve geldim. Bir güzel ellerimi yıkadıktan sonra akşam rutinime başlıyorum. Akşam rutinimde benim en önemli, en önce dikkat ettiğim şey yüzümdeki kalıntıları çıkarmak. Artık makyaj kalmıyor çünkü yüzümde kalıntı kalıyor ve kir kalıyor. Kiri de ben aslında normalde çift aşamalı temizlik diyorlar buna ama ben asla 3 aşamalı bir temizlik yapıyorum. Çünkü cildimin temiz olduğuna emin olmam gerekiyor benim. Öncelikle ne yapıyorum? Bir yağ bazlı temizleyiciyle cildimi temizliyorum. Yves Rocher'in ben ürününü kullanıyorum. Yıllardır da bu markayı kullanıyorum. Evet, içeriği değişti. Evet, kokusu değişti. Daha farklı ürün oldu. Ama ben birazcık bu markadan memnunum ve devam ediyorum. Ama mesela bir ara birazcık bir bozuşmuştuk <laughs> temizleme yağıyla. O sırada da Isana'yı kullandım. Ondan da çok memnun kaldım. O da benim için tamamen fiyat performans ürünüydü. Hatta bir ara hatırlıyorum 69 liraydı. O kadar güzel fiyatları aldığımı hatırlıyorum. Ardından da bu The Pure Selection'ın bu ürünüyle tanıştım. Bu ürünü dün aldım. Daha kullanmaya başlamadım. Planım bitirip kullanmak. Bu iki yani yağ bazlı bir temizleyiciyi kullandıktan sonra ve ben mutlaka pamukla kullanıyorum. Bunu özellikle söylüyorum. Ellerimi ne kadar temizlersem temizleyeyim bana yeterli temizlikte geldi. Yani kirli gibi geliyor. Bu yüzden mutlaka pamuk yardımıyla çıkarmaya özen gösteriyorum. Ardından da göz makyajımı veya gözümde herhangi bir kir varsa da yoksa da bununla temizliyorum. Ki ben hemen hemen günlük çalışırken makyaj yapıyorum. Göz makyajımı da bu göz makyajı temizleyicisiyle çıkardıktan sonra mı çıkarırken şuna çok dikkat ediyorum. Bazı insanlar ki bunu da bir zamanda ben de yaptım. Çıksın diye ovuşturum, ovuşturum, ovuşturum temiz olsun diye. Artık kirpiklerim pamuğa gelmeye başlardı. Gözüm acırdı, bulanıklaşırdı. Bunu engelleyebilmek için iki pamuğuma bu ürünü alıyorum. Bu şekilde yaklaşık 2 bilemediniz 1,5 dakika beklettikten sonra minicik minicik ovuyorum ve çıkarıyorum. Göz makyajını çıkarırken bahsederken, çıkarma işleminden bahsederken de iki üründen de bahsedeceğim size. Göz yıkama şampuan, göz çevresi şampuanı ve doktorumun benim için hazırladığı solüsyondan bahsedeceğim. Şimdi marka değil, bu tamamen doktorumun kendisinin hazırlayıp kendisinin verdiği, eczaneye söyleyip benim eczaneden satın aldığım bir ürün. Üzerinde serum fizyolojik yazıyor. Günde bir defaya mahsus 3 damla olarak şeklinde damlatıyorum ama öncelikle göz yıkama jel, göz çevresi şampuanıyla gözlerimi yıkıyorum. Şu şekilde temizliyorum, yıkıyorum ve uyguluyorum. <laughs> Bunu elimden geldiği kadarıyla hemen hemen her gün yapmaya çalışıyorum. Çünkü kirpik dibi iltihabım çok oluyor. Bu içli bir şeyler oluyor dedi bana doktor ama şu an tam ismini hatırlayamıyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Buna ben birazcık daha özeniyorum.
Ardından dediğim gibi benim bu rutinim birazcık fazla olabilir ama elimde değil. Çünkü çok çektim ciltten. <laughs> Yani o sivilcelerin olması, o köpek memesi hastalığı beni bitirdi yani. Ardından da hepsini kullanmıyorum. Mesela örnek veriyorum, bunu kullanıyorsam bunların ikisini kullanmıyorum. Ama mutlaka her makyajda bunu bir güzel çalkalıyorum. Bununla bunu veya bununla bunu meç ediyorum. Ardından pamuğum benim için bembeyaz kalana kadar temizliyorum. Temizledikten sonra en sonda da yüz yıkama jeliyle de yıkıyorum. <laughs> Artık temizlenmiştir diye ümit ediyorum. Çünkü benim amacım pamuğumda temiz bir, ya pamuğum aynen bu şekildeyse bu şekilde görmek. Çünkü kirli gördüğüm zaman ne yazık ki olmuyor. Bir daha baştan başlamak <laughs> zorunda kalıyorum. O yüzden elimden geldiği kadar temiz ve özen gösteriyorum. Duşumu alıp çıktıktan sonra da cildimi tonikliyorum. Tonikleme işlemini, toniği ben yaklaşık 5-6 dakika yüzümde bekletiyorum. İşte o sırada suyumu içiyorum. Yapması gereken bir iki iş varsa onları yapıyorum. Sonra nemlendirme aşamasına geliyorum. Şimdi ben bu süreçte aslında La Roche'un bu ürününü kullanıyorum. Bu kuru ciltler için. Benim cildim yağlı bu arada. Yağlı ve karma bir cilde sahibim ama bu süreçte bu ürünü kullanıyorum. Bazen bu daha yeterli gelmiyor. Ve Pantol'ü kullanıyorum. Evet, garip gelebilir ama gerçekten cildim aşırı kuruyor. Eğer ki tonikledikten sonra cildimin kuru olduğunu hissediyorsam mutlaka bu iki üründen, nem terapisinden faydalanıyorum. Yani nemlendirme işleminden önce bu arada bunları yapıyorum. Baktım ki yine yeterli gelmiyor cildim, benim minicik cildim. Susuz mu kalıyorum pek anlamamakla beraber bu şekilde asit kullanıyorum. Şu an göstereceğim birçok ürün olacak ancak hepsini tek asla bir bakım serumunda kullanmıyorum. Bir bakım gününde özür dilerim kullanmıyorum. Niasinamid kullanıyorum. Arbutin kullanıyorum. Retinolü şu an bırakacağım. Çünkü malum yaz geliyor ama retinolü de kullanıyorum. Bu 4 ürünün 4'ünü de aynı gece kullanmıyorum. Eğer ki işte niasinamidimi kullanıyorsam nemlendirip bırakıyorum. Arbutini kullanıyorsam nemlendirip bırakıyorum. Elimden geldiği kadar cildimde çok yormak istemiyorum. Bu kadar <laughs> yorulmamış gibi. Çünkü bence temizlemek en önemli aşama. O yüzden temizleme aşamasını ben 3 aşamada yapıyorum elimden geldiği kadarıyla ama bu ara en çok elin neye gidiyor diye soracak olursanız bana kesinlikle size bunu şu an gösterdiğim kafeini C vitamini gözaltı için bunu ve bu ürünü kullanıyorum.
Çünkü süreçte dediğim gibi nemsiz kalıyor cildim. Yüzüm özellikle. Bunu engelleyebilmek için de bu şekilde kullanıyorum. Serumlarımı kullandıktan sonra gözaltı kremimi mutlaka kullanıyorum. Bu Vichy'nin kremini gözaltına ve dudaklarınıza uygulayabiliyorsunuz. Ancak çok pahalı olduğu için ben sadece gözaltlarıma uygulayabiliyorum ve göz çevreme. Dudaklarımı nemlendirmek için de bu Firuda'nın unu ve Blistex kullanıyorum. Şu şekilde. Tamamen dediğim gibi benim cildimle bence alakalı olan bir şey. Benim tamamen belli bir rutinim var. Bunların hepsi benim için gün gün bu arada. Pazartesi arbutini kullanıyorsam işte bir gün ara veriyorum. Hyaluronik <laughs> bazen söyleyemiyorum bunu. Asiti kullanıyorum. Bu süreçte de en çok elimin gittiği ikinci ürün ise kolajenli serum ve peptit asit, yani cildimin yenilenmesini peptit kullanıyorum. Cildimin yenilenmesini istiyorum. Bu arada buraya bakmamın en büyük sebebi orada bakım serumlarım var. Herhangi bir şey atlamak istemiyorum. Bununla beraber de cildimi yenilemek için şu an burada olmayan ama neden yok diye üzüldüm. Ürünü kullanıyorum ama şu an getirmemişim. Ha, Ginseng, pardon. Ginseng'imi de kullanıyorum. Ondan da azıcık kalmış. Oh oh, yeni bir para kullanma şeylerimiz. <laughs> Allah, o kadar çok para harcıyoruz ki bilseniz. Neyse. Bunları da uyguladıktan sonra artık bu arada yatmadan en az 1,5-2 saat önce bunları uyguluyorum. Yastığımın yüzünü hemen hemen her gün değiştiriyorum. Yani yok bir gün değiştirmeyeyim, yok bir gün değiştireyim asla mantıklı değilim. Çünkü ben ciltten çok çektim. Allah da kimseye çektirmesin. <laughs> Bilmiyorum, ben çok çektiğim için belki de bu şekilde düşünüyorum. Ardından bu tarz cilt yardımcıları diyeceğim hadi yine. Aletler var. Şimdi ben bunu her gün kullanıyorum desem asla yalan söylerim. Ben bunu yaklaşık haftada bir kere, o da derinlemesine bir temizlik istediğimde kullanıyorum. Ama bu ürünü hemen hemen her gün kullanmaya özen gösteriyorum. Zaten çok basit bir kullanım var. Pamuğu buraya yayıyorsunuz. Sesi duydunuz. Uyguluyorum. Şu an pamuğu yüzüme süremem. Çünkü nasıl bir pamuk olduğunu şu an sabahtan beri burada ve pis olabilir. <laughs> En sonda da bütün işlemleri bitirdikten sonra ben bu ürünü yeni aldım ama ne iyi ne kötü bir şey diyemeyeceğim. Yorumlamak şu an benim haddime değil diyerekten olayı bitiriyorum. Ardından şimdi bu benim hemen hemen her gün uyguladığım bir bakım. Ama burada özellikle altını çiziyorum. Benim uyguladığım bir bakım ve günlerini değiştirdiğim bir bakım. Pazartesi günü arbutin kullanıyorsam salı günü tekrardan örnek veriyorum. Retinol kullanmıyorum. Retinol kullandığım günleri bir gün aşırı kullanıyorum. Buna çok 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 dikkat ediyorum. Çünkü cildim, benim amacım cildimi nemlendirmek. Kalkıp da cildime aşırı büyük zararlar vermek asla değil. Şimdi haftada bir kere de uyguladığım bir bakımdan bahsedeceğim. Şimdi Kırmızı peelingden bahsedeceğim. Şimdi belli başlı günlerim var benim. Çarşamba ve pazar günleri. Evet. Tamam. Şimdi çarşamba günü eğer ki ben şu an söyleyemedim, kil maskesini kullanıyorsam o gün sadece nemlendirip geçiyorum cildimi. Yani benim için çarşamba günü nem günü diyelim. Ama eğer ki aynı gün içerisinde hem kil maskesini hem kırmızı peelingi ardından bir daha bunu asla uygulayamam. O zaman şu an cildim bu şekilde olmaz, yanardı. Birer hafta arayla kullanıyorum. Özellikle bu kırmızı peelingi kesinlikle çok kullanmıyorum. Zamanında bunu ekmek peynir gibi kullanırken şu an haftada bir kere indirdim. Çünkü korkuyorum cildim yanacak diye. Bunun kullanımı da o kadar basit ki, o kadar seviyorum ki bunu kullanırken. Alıyorsunuz elinize, kırmızı kırmızı oluyor. Bıj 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 yapıyorsunuz. <laughs> Çok tatlı oluyor. Ben çok seviyorum bunu kullanmayı ama bunu da haftada bir gün kullanıyorum. Haftada bir gün yine dediğim gibi bakım olarak bu ürünü kullanıyorum. Şimdi pazar günleri yoğun bir bakım seansı diyeceğim. Yoğun bir bakım seansı uyguluyorum ben. İşte peelinginden, yüz yıkama jelinden, işte bakım, beslenmesi gereken bakımdan hepsini hemen hemen uyguluyorum. Şimdi onları göstereceğim size. İsterseniz hatta ben bunu bir gün videoya daha çekebilirim. Eğer ki o gün o zaman cildim mesela çok kirlendiyse ve kendimi gerçekten çok yorgun hissediyorsam pazar günü uyguladığım başka bir bakım var. Bunu da genelde cuma günleri uyguluyorum. Şu şekilde bunun bir uyku maskesi var. Uyku maskesini bulmam gerekiyor size. Evet, bu. Yes. Şimdi bunu en son kullanıyorum. Bu benim bütün gece cildimde kalacak. Onu en son anlatacağım. Öncelikle Yves Rocher'in bu siyah bibiş maskesini kullanıyorum. Ben bu maskeyi çok seviyorum. İkincisini kullanıyorum bu arada. Bu maskeyi uyguladıktan sonra bir köpük maskesi var. Bunu uyguluyorum. Yaklaşık 5'er dakika zaten kalacak yüzde. Sonra peelingini uyguluyorum. Sonra tekrardan köpük maskesi gibi bir maske var. Kil maskesi var. Özür dilerim. Bunu uyguluyorum. Bunların dördünü de uyguladıktan sonra en sonda da cildime herhangi bir şey sürmeden uyku maskesi var. Direkt bu uyku maskesini sürüyorum. O sırada da saçlarıma da bir yine beklemesi gereken bir maske var. Onu sürüyorum ve uyanıyorum. Cumartesi gününe sabahı da bebiş gibi uyanıyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Bu ürünler size çok çok fazla gelebilir. Ben tamamen deneyimlerimle oluşturduğum bir ürün skalası. Bunların hepsinin alınmasına asla gerek yok bence. Eğer benim gibi bir cilt probleminiz yoksa, çünkü benim ne yazık ki var. Her duşta da hemen hemen her duşta, çünkü ben her gün duş alıyorum. Her duşta olmasa bile bu markayı belki bulamayabilirsiniz. Ben bunları zamanında stoklamıştım. Bu dudak peelingi, bu da maskesi. Bu maskeleri uyguladığım zaman da dudak maskesini de uyguluyorum. Bu şekilde kendim de gece rutinini bitiriyorum. Bunları dediğim gibi her hafta, yani her gün uygulayamıyorum. Bazen pazar günleri hiçbir şey yapamıyorum. Yapmak istemiyorum. Ama Şu ilk başta yani akşam rutini diye bahsettiğim şeyi mutlaka yapıyorum. Çünkü temiz bir ciltle uyumak benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada vücudum için de başka bir bakım uyguluyorum. Eğer isterseniz onu da anlatabilirim. Şimdi bu bakımlarla beraber kullandığım bazı aletler var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bunları ben ikisini de BİM'den aldım. Hatta ben hemen hemen bütün cilt bakım aletlerimi BİM'den aldım. Şimdi pilleri çıkmış. Şöyle idareten göstereyim size. Şimdi bunu ben direkt cildime uygulayamıyorum. Çünkü bu kıllar bana çok yararlıymış gibi gelmiyor. Bu yüzden de direkt ben bu masaj aletini uyguluyorum. Şu an pilleri, ha evet takılı. Çok tatlı. Ama öncelikle mutlaka yıkıyorum. Şu an elimi değdirdim. Cildimi uygulayamam. Bunu böyle minik minik cildimi masaj yapıyor, yapıyor gibi uyguluyorum. Kremini sürdükten sonra. Bir şey diyeceksem böyle yapıyorum. Çok tatlı oluyor. Ben çok seviyorum. Dediğim gibi bunları pek güvenemiyorum. Güvenemediğim için cildime uygulamak istemiyorum. Ardından başka bir üründen daha bahsedeceğim. İçe pil var mı? Evet var. Çünkü bazen bunun içerisinden pilleri çıkarıyorum ben. Aa, niye çalışmadı? Neyse. Ardından da yine bu şekilde uyguladığım bir alet var. Bazen şimdi hatırladım neden olmadığını. Pilin yerini değiştirdim çünkü. Neyse. Şu an video daha da uzamasın. Bu şekilde uyguluyorum. Bu çizgilerin çıkmasını istiyorum. Malum zayıflıyoruz. Yüzümüz sarkmasın. Genelde bunu kolajenle uyguluyorum ve şu an dediğim gibi cildim uygulayamayacağım. Hem cildim çok temiz değil, hem de bunun bu döner başlıkları çok temiz olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir ürünü var içerisinde. Bir tane daha başlığı var. Bu da göz için bu arada. Böyle yukarı çekiyorsunuz. Bunlar çok keyifli aletler. Bilmiyorum, ben çok seviyorum bunlarla vakit harcamayı. Bu arada bunları şu an dezenfekte etmem gerekecek çünkü ellerim kirliydi. Bu şekilde. Anlatmadığım başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Hayır. Nemlendirici. Her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Bunu tekrar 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 söylemek istiyorum. Bu benim kendime uyguladığım rutin, tamamen kendi deneyimlerimden elde ettiğim bir şey. Yani illaki bu böyle olmalıdır mantığı asla yok. Senin cildine sadece bir yıkama jeli iyi geliyordur. Ne ala. Senin cildine sadece işte ki cildin yenidir, cildin bebiş cildidir, genceciksindir. Daha 15, 16, 17 yaşında bir insansındır.
Cildin çok iyi olduğu için bunların hiçbirini uygulamana gerek yoktur. Aa, bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum, özür dilerim. Ayda bir kere gittim, bir cilt bakımından da bahsetmek istiyorum. Çok saçma, yani çok garip, saçma değil de saçma kelimesi yanlış bir kelime oldu. Çok pahalı bir yere gitmiyorum. Çok komik de gelmesin ama gratis'e gidiyorum. Gratis'in beauty'sine gidiyorum ve aşırı memnun olduğum bir. Yalnız ben bunun büyük ihtimal çalışan arkadaşlarla alakalı. Çok tatlı kızlar var orada ve bana iyi geliyor oraya gitmek ayda bir kere. 28 günde bir cilt kendisini yenilediği için 28 günde bir gitmeye özen gösteriyorum. 3 aylık, 3 seanslık paketleri var. O paketleri alıyorum ve bu şekilde gidiyorum. Bence çok keyifli, çok güzel. Gidiyorum. Cilt bakımımı yapılıyor yaklaşık 40 dakika içerisinde. Manikürümü, pedikürümü de orada yaptırıyorum bu arada. Ama dediğim gibi bence tamamen orada benim gittiğim yerdeki kızlarla alakalı olan bir şey. Çünkü yine Gratis'in başka bir şubesine gittiğimde pedikür yaptırdığımda ayağım enfeksiyon kaptı ve ben 3 gün ayakkabı giyemedim. En sonunda düşünün ki o enfeksiyon yeri yardırmaya kadar gittim ama ben cesaret edip yardıramadım, korktum. Doğru yeri, doğru insanları seçmek gerektiğini düşünüyorum. Bu bence aletlerden ziyade insanın elinin şifalı olmasıyla alakalı. Çünkü ben daha önce başka bir yere cilt bakımına gittiğimde farklı şeyler oldu. Hiç hoş olmayan şeyler oldu. Ben şu an Gratis'in çok da memnun kaldığım bir yerine gidiyorum. Adını vermeyeceğim. Çünkü insanımız bir garip bizim. <laughs> Orayı böyle, mesela ben bu ürünü övdüm, anlattım. Vallahi bitti yani. O ürün artık 100 liralık ürün 500 liraya çıkıyor. Böyle de bir şeyim var. Sinirleniyorum ister istemez. Bahsetmediğim başka herhangi bir şey kaldığını düşünmüyorum. Eğer isterseniz bir gün size cilt bakımımı da video olarak anlatabilirim. İsterseniz dinlerseniz çok da mutlu olurum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi gerekiyormuş. Size abone olun demem gerekiyormuş. Ama bu tamamen sizin gönlünüzün rızasıyla olabilecek olan bir şey. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için gerçekten. <laughs> Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Aa, bu arada yarın bayram.